Vesselamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Sadakallahu azim. Oruçluyuz. Oruca niyetliyiz. Rabbim her birimizin orucunu, oruçlarını kabul eylesin. Bugün hepimizin şahit olduğu gibi Düzce'mizde dün meydana gelen benim kazada hayatını kaybeden çok değerli mühendisimiz, sermaye görevlisi Doktor Yonca Haymana Güngör doktorumuzu son yolculuğa uğurlamak üzere bir arada bulunuyoruz. Kaza sonrasında ailevi bir çiftti. Bu sebeple biz son yolculuğa çıkacak olan doktorumuza ve mühendisimize dünya ve ahirette taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Kendilerinin mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim hem helalliğinizi hem de şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Merhum ve merhumeye rahmet eylesin. Amin. Uzaktan yakından gelerek insani ve İslami görevi gösterdiğiniz için, Ramazan ayının feyzine, bereketine uygun davranış gösterdiğiniz için Rabbim sizlerden de razı olsun. Ömürlerinize bereket, bütün ölmüşlerimize, şehitlerimize, vefat eden gazilerimize de rahmet ihsan eylesin. Allahu Ekber.
Hazır olan imam.
Allahu Ekber.
Abi şöyle bir geçelim abi.